Kaşık havaları. Ankara oyun havaları. La la lay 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 la la lay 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 la la lay la la lay la la lay lay. Akşama geleceğim. Akşama geleceğim. Hacı Baba evde mi? Tavukları değil. Pirzolaları alamadım. Tavukları da pişiremedim. La la lay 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 la la lay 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 la la lay la la lay la la lay lay. Akşama geleceğim kardeşim. Akşama geleceğim. Hacı Baba evde mi? Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Akşama geleceğim, akşama geleceğim, evinizde köpek var. Köpekleri bağlamışam, önüne de ekmek doğramışam. Köpekleri bağlamışam, önüne de makarna doğramışam. Ne yapıyorsun Nesrin?
Tatlım.
Nesrin şeydeyim, TikTok'ta yeni geçtim yayına da. Ne yapıyorsun?
Neredesin?
Şu an TikTok'tayım Nesrin.
Hadi kapatayım aşkım.
Tamam bir tanem canım benim. Evet, Nesrin solistim aradı. Yeliz Akay hoş geldiniz efendim. Roy hoş geldiniz. Görüyorum efendim. Bahsettiğim işte şey Yeliz. Yeliz nerede efendim? Yeliz yayında değil mi? Aa, bak yayını açtım efendim. Ekrandan şöyle güzel birkaç tane hediye geçsin ki yayınım şeye düşsün. Ne derler? Keşfete düşsün. Melisa. Melisa demiş ki aşkım Nesrin kim? Nesrin benim eski arkadaşım canım. Vırvır'da çalışıyor Eskişehir'de. Daha önceden Diyarbakır'da, Ankara'daydı. Melek hoş geldin. Evet. Birkaç tane şöyle hediye ekrandan geçsin efendim. Yayınım yükselsin. Ondan sonra sürpriz konuğum var. Onu alacağım efendim. Hadi bakalım. <clears throat> Yüzünü göremem, sesini duyamam. Bu ayrılığa boş yere ağlayamam. Tekrar hayatına girme, sana yandığımı bilme. Sakın bir daha geri dönme. İyiyim canım, iyiyim. Sen nasılsın? Ne yapayım kız, karpuz yiyorum. Soğuk. Soğuk soğuk karpuz. Geçsin şuradan ekrandan hediyeler. Ondan sonra yayınım yükselsin. Lay la la lay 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 la la lay. Lay la la lay la la lay la la lay. Siyah yakışmış mı? Jacques Lawson'dan. Evet. Evet efendim. Ha. Bak Alev abla da buraya geldi. Hı. Alev ablanın atacağı işte bu. Gül. Gül. Ya. Hı. Görüyorsunuz değil mi efendim? Gül. Gül, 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 gül. Gülüm seni kopartmışlar, hoyrat ile yollamışlar. Adına alev yazmışlar değil, gül yazmışlar. Hesabım var. Nerede kaldı pirzola? <laughs> Ay. Aa, Alev abla bu gidişle herhalde <laughs> çıkartacağız pirzola'yı. <laughs> Ya gördünüz mü? Dur bakayım ne kadar virgül yok. Ya dün yazıyordu hediyelerin yanında şey puanlar. Kalbim ellerinde, şapka bıyık tekrar geldi. E, niye? Ha konuk olduğunda mı? Peki olduğunda mı yazıyor yanındaki puanlar?
Ah ah, bir de kuğu mu vardı, ne vardı? O da bana atılsa yani ben de ne yapacağım? Pirzola alacağım yani. Ay pirzola derken dilim bile sürçtü yani. Gerçekten. Bakalım bakalım ne gelir. Ne gelir, ne gelir, ne? Hep beraber bekliyoruz. Ha? Evet. Vallahi şu an bir hanımefendi var efendim, alttan gönderiyorsunuz da sonra alacağım sizi. Bir hanımefendiyi bekliyorum. Onunla PK atacağım. İki PK atacağım onunla. Ha, burada mı acaba? Alev Hanım'dan 50 kalp gelmiş efendim. 50 kalp. Ha. Koyun kuzu yok muydu? Kurbane, kurbane. La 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 lay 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 la la lay. Lay la la lay la la lay la. <laughs> Ay, şapka bıyık. Evet. Nerede kaldı bu şey ya? Hayatım nerede kaldı konuğum? Peki atacağım kendisiyle. Sürpriz konuğum. Olmaz ki. Ha nerede? Sesin çok kalın. Geç bunu. İnceldi mi sesini? Sesimi. Yo, ben efekt kullanmıyorum ki. Ses tonu da bana ait. İstediğim sesi de çıkartırım yani. Zamanında TRT'de seslendirme yapmışım. Dizilerde. Dizi arkalarında. Evet. Solistim Ojen 10 numara. Biraz geçti herhalde canım. Biraz geçti. Bunun beyazını alacağım işte. Alev abla atıyor ya bana. Hı. Alev abla ne atmış? Küçük taç atmış. At at, devam et Alev abla. Bir beyaz oje de girdi araya. <laughs> Ay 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 ay. Vallahi bu yayın paylaşılır herhalde. Gerçekten. Bir numara. Şu an Alev abla bir numara efendim görünüyor. 10 numara olması için bakın neler dağıtacak efendim. <laughs> Vay pirzola neleri kadirsin. <laughs> Herhalde pirzola'yı buradan alacağız. Alev abladan. Gerçekten efendim. Hadi bakalım. Beklerim, beklerim. Daha beni çok bekletme. Gerçekten. Ha, ona göre. Ha, kurbani, kurbani, hayrani, hayrani. La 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 lay, la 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 lay, lay la la lay la la lay la la lay. <laughs> Aha, beni sev. Yok, kalbin ellerimde geldi. Alev abladan. E bakalım. Ay Pirzola'yı kurtarmıyor. Gerçekten. Arka arkaya atsan belki bir kilo pirzolayı kurtaracak yani. Ha, ona göre. E bence de yani pirzolayı yensin bugün. Evet. Sordum sual ettim kimin yarısan lele yarısan. Sordum sual ettim kimin yarısan kurban yarısan. Ben gelmeden dolu gibi dökülür dökülür vay. Allah'tan ki kısa kesiyorum. Yoksa derler ki ne playback yapıyor şarkıları. Ha. Hüsnü abi seni çok seviyorum. Aa, abi sana demiş. Teşekkür ediyorum kardeşim, teşekkür ediyorum. Benim abim Hüsnü abime iltifat ettin. Ha, ona göre.
Evet. <laughs> Bir şapka bir bıyık. Daha geldi. Bakalım. Ya 1 kilo pirzola nerede? Nerede, nerede? Nerede 1 kilo pirzola? Ankara oyun havası. Lay la la lay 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 la la lay. Midede boş lay lay lay. Pirzola gelse ne olacak? Gidip de alacağım. Lay la la lay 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 la la la. <laughs> Aa, Hüsnü abini gösteremem hayatım. Aa, şurada yanımda oturuyor. Bak Hüsnü abi seni soruyorlar. Kim soruyor beni kardeşim? Kim soruyor Sibel abla beni? Valla buradan birkaç kişi seni göster diyorlar Hüsnü abiyi. Ha. Ablacığım zaten yanındayım ya. Görmüyorlar mı? Doğru söylüyorsun vallahi Hüsnü abi. Görüyorlar. He. Yani. Tamam göndersin bana işte. Ben de onu bekliyorum Life. Hayır o bana atsın. Bu gidişle herhalde Alev abladan pirzola şeyini çıkartacağız ha. Vallahi billahi. Kurbane, kurbane, hayrane, le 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 hayrane, la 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 lay, lay la la lay. Ha göndersin ha. Vallahi Alev abla buradayken zannetmiyorum Yeliz beni yensin. Yani. Yenemez diye düşünüyorum. Kazanamaz PK'yi. Hadi gelsin buyur. Alev burada. Alev Medya Ajans. Yani. Yalan mı Alev abla? Hı. Hani gelmedi? Gelmedi yar, gelmedi yar, istediğin oldu mu yar? <laughs> Yarım pirzola iste. Hayır. 1 kilo. <laughs> Hayır. <laughs> Hayır. Niye 1 kilodan niye şeye düştün? Yarım kiloya. Aa gene bak sana. Atsın atsın. Yani gelmedi ki.
Allah Allah. Yo, gelmedi. Niye gelmedi? Aa, Alev abladan ne gel? Cezve. Cezve, cezve, cezve. Çağla Akalın'a benzetmiştiniz geçen gün kendinizi. Olur mu canım? Çağla Akalın bebek gibi. Benim ablasıyım. Ha, açıyorum şimdi geri. Yani gelmedi ondan dolayı canım benim bir tanem. Ha. Ya kuğu gelmedi. Kuğu Alev abladan altın madeni gelmiyor. Ha, görüyorsunuz. Eyvah, bu gidişle pirzolayı kaybedeceğim herhalde. Bir de yarım kilo dedi. Hayır, bir kilo. Niye? Çok mu şeyim, kiloluyum? Bir kilo pirzola yiyeyim de bari biraz böyle göbeğim çıksın. Yani hep böyle fit mi kalacağım? Olmaz. Yarım kiloya düşme. Bir kilo. Ona göre. Şapka çok çirkin durdu, çıkar. Sana ne? Seni ne ilgilendiriyor canım? Ben kendim böyle mutlu şey yapıyorum. Şapka çok güzel. Yakıştırıyorum kendime. <clears throat> Zebze ye. Zebze. E tamam işte pirzolanın yanında ne yapıyorum? Domates kızartıyorum. Biber kızartıyorum. Yanında salata yapıyorum. Bunlar zebze yerine geçmiyor mu? Ha? Bence geçiyor. Yani. Nereden kontrol edeyim bilmiyorum ki. O zaman şeye mi kapattım ya? Dur, Alev abladan birkaç tane hediye geldikten sonra yayını yenileyeyim. O zaman konuklara mı kapattım yanlışlıkla elimdeydi? Olabilir. Hadi Alev abla. Şöyle iki tane ard arda peş peşe. Ondan sonra yayını yenileyeyim. Sürpriz konuğum var. Onu alacağım. Demek ki yanlışlıkla efendim elimdeydi burada. E, konuklara kapatmışım yani açacağım diyerekten. Nereden açıldığını da bilmiyorum.
Yo yo hemen açıyorum, hemen hemen. Hı. Hadi Alev abladan iki tane hediye bir şöyle ekrandan geçsin. Ondan sonra. Çıkmış mı Alev abla? Gene mi pürzüle gitti? Tüh, Allah kahretmesin. Yayını yeniliyorum. Çünkü sürpriz konuğum var.